Efendim Multiplayer ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu, yanımda biricik arkadaşım Tunca.
Merhaba. Çok teşekkür ediyorum.
E, rica ederim efendim. Bugün yine iki tane güzide konumuz var. Daha önce kendileriyle efsane PlayStation oyunlarını konuşmuştuk. Boğaç ve Buğra bizlerle birlikte efendim. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş bulduk.
Ee, Boğaç'ı zaten daha önceden söylemiştim gerçi. Educate değil olarak internet aleminde bir fenomen olarak e, <laughs> aynı şekilde giriyor yani.
Bir fenomenim. <laughs> Aynı şekilde giriyor değil mi?
Tanıyabilirsiniz. Buğra ise e, <laughs> hiçbir özelliği yok.
Hiçbir özelliğim yok.
Neden burada bilmiyoruz. <laughs> Gelmiş. Hoş gelmiş. İyi ki de gelmiş.
<laughs>
PlayStation Türkiye kanalında kendileri aslında içerik hazırlıyorlar. Halihazırda Twitch'te de yayınları var.
Hı hı.
İki güzide arkadaşımızla bugün konuşacağımız konu aslında bazı türleri, oyun türlerini sevmiyoruz. Neden sevmiyoruz? Bazı açıklamalarımız var ve bunları bugün sizlerle paylaşalım istedik. Çünkü şimdi oyuncular olarak her oyuna bir şekilde bakmak istiyoruz, her oyuna bir el atmak istiyoruz ama bazı türler bizi kendine çekmiyor. Çok klasik bir oyun olsa bile o türde bir şekilde bir sebepten ötürü girmiyoruz. Bugün o sebepleri irdeleyeceğiz. Ee, isterseniz ben bir tane türle başlayayım. Benim ilk türüm söyleyeceğim. Birden fazla tür olduğunda buradan spoiler etmiş oldum. Strateji türü. Strateji türü zaten yakın zamanda artık biraz azalmaya başladı. Oyun da çıkarmıyorlar eskisi gibi.
Evet, yok oldu.
Şimdi orada iki tane kriter var beni. Yani oynadım daha önce bu arada. Mesela oynadığım strateji Medieval Total War serilerini çok severim mesela strateji olarak. Rome Total War'ı çok oynadım. Age of Empires iki zaten hani hepimiz büyük ihtimalle oynamışızdır.
Evet, aslında seviyormuşsun, buradan bu çıkacak neredeyse.
Ama iki tane. Yani bunun dışında hayır iki tane dostum, iki tane.
Evet, evet.
Lütfen yanlış izlenim bırakmayalım. Bunun dışında çok fazla maalesef strateji türüyle ilişkim olmadı. Çıkan oyunlar çok çok iyi olsa bile e, bakmadım yani. Hani dönüp belki beş dakika oynadım, belki kapattım yani. Bunun en büyük sebebi birincisi oyuna girerken çok fazla şey öğretiyor sana oyun. Yani merhaba hoş geldin, bu bir strateji oyunu ve bekle sana şimdi bin beş yüz tane kontrol öğreteceğiz <laughs> ve bu kontrolleri hafızana kazı çünkü oyunu bunun üzerine kuracaksın. Yani zaman istiyor. Ki bunu eleştirmiyorum, sadece ben bu zamanı en başta oyuna veremiyorum.
Aynen.
Yani konsantre olamıyorum. Şuradan şu kontrol, genelde bir yandan bir karakter çıkar. Hoş geldin, ben senin generalinim. Şimdi buradan bunu yapacaksın, buradan şunu yapacaksın. Abi ben almayayım hiç, teşekkürler. O kadar öğrenecek vaktim ve zamanım da yok. Yani o kafayı da veremiyorum deyip strateji türünden kopuyorum. Belki hani öğrensem çok seveceğim oyunlar olacaktır eminim ama o girişi yapamıyorum maalesef oyuna. Bu da beni koparıyor oyundan deyip Boğaç'a dönüyorum.
Ya e, bu konu hakkında bir şeyler söyleyebilir miyim?
E, tabii ki de, ne demek, çok sevinirim.
Benim de aklımda var.
E, Football Manager serisine başlamışsın. Hayırlı olsun.
E, bir, bir ara öyle oynadım.
Evet.
E, strateji.
O, o strateji ama.
Football Manager simülasyon değil mi ama?
Ama bence strateji sayılabilir.
Ama Football Manager şöyle bir şey var mesela Football Manager'da. Ee, sevdiğim bir oyunu Football Manager.
Hı hı.
Çok sevdiğim bir seri ve biliyorum. Yani eskiden böyle dediğim için yani futbolu biliyorum, bir de oyunu biliyorum.
Futbolu biliyorsun. Anladım.
Yani kontrollerin nerede olduğunu biliyorum.
Evet.
Ama orada da şey sevmiyorum mesela. Hani yeni özellik gelmiş, bilmem ne özelliği gelmiş. Hani böyle öf ne geldi abi Allah.
<laughs> Aman.
Taktiği verelim oynasınlar işte ya.
Antrenmanda bilmem ne.
<laughs> Diyesim geliyor.
Ya sen bir şey anlatsınlar istemiyorsun.
Evet.
Direkt oyunu ver oynayayım.
Evet.
Beni beni yorma diyorsun.
İstiyor yani biraz aşağılanmış hissettim şu an ama.
Bildiğim yerden gelin.
<laughs> E, bu arada benim videomda beni bitirmeye çalışman da e, dikkatimden kaçmadı değil bu.
Ben
Senin sevmediğin tür nedir peki?
şöyle e, strateji e, bence yanlış bakıyorsun olaya. Sen sen real time strateji sevmiyorsun.
<laughs> Evet, ben de onu diyecektim.
Evet.
Ee, hayır, hiçbir strateji sevmiyorum.
Total War sevmişsin.
Aynen.
Hayır, zamanında sevdim, oynadım ama o zaman zamanım vardı, anladın mı?
Hmm. Bir dakika şimdi falan.
<laughs> Bir dakika, hayır gelelim.
<laughs> Tamam tamam ben ben sadece Futbol Menajer'i çok seviyorum.
Senin derdin ne? Anlamadım. Ben çok seviyorum.
Ben onu bir strateji oyunu olarak görüyorum. Yani simülasyon ama orada şey e, noktasında haklısın. Yani futbolu biliyorsun.
Evet.
Sana onu öğretmiyor.
Ya savaşı bilmiyorum yani.
Yani heh falan öyle bir şey var.
<laughs>
Do- doğru söylüyorsun. E, o açıdan e, şey yapmıyorum.
Ha, yola gel de şöyle.
Evet, baktım çok üzerine gittim gereksiz diye.
<laughs>
Ben e, nedense diyeyim başta e, F P S
Aha. Allah seni kahretsin. <laughs> Ulan sen nasıl bir adamsın ya?
Şöyle e, daha fazla e, özellikle son yıllarda daha fazla konsol oyunu oynuyorum.
Evet.
E, birazcık e, yaşlanmamla da alakası var. E, kanepeden kalkmak istemiyorum çok fazla.
<laughs>
E, ve F P S'leri asla beceremiyorum. Yani hiçbir şekilde tam olarak o oyunlara giremiyorum.
Hmm.
Çünkü F P S'nin büyük bir kısmı genellikle multiplayer üzerine oluyor.
Evet.
Ve multiplayer'da da mahvediyorlar beni. Ve hiçbir keyif alamıyorum.
Soğuyorsun.
E, sanki bir de analogla oynarken sanki hala olmamış gibi geliyor bana. Yani bir şeyler yanlış gibi geliyor. O mouse'un o rahatlığını bir türlü şey yapamıyoruz gibi geliyor.
Yeteneksiz olduğundan <laughs> gömüyorum geri.
Evet, yeteneksiz olduğumdan F P S oynayamıyorum. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. En son oynadığım F P S Team Fortress iki idi yani.
Yok tabii, tercih meselesi bu.
O derece.
Öh, yani o kadar eski.
Evet. O, o kadar eski.
Gerçekten de sözünün hakkını veriyor musun?
Evet.
Oynamıyor musun yani? Buğra, sende ne var?
Valla ben biraz daha genişleteceğim Boğaç'ın söylediği olayı. Ee, kompetitif olay oyunları sevmiyorum ben de.
Online olan.
Online olan kompetitif. Çünkü bu sefer şey gerginliği başlıyor bende.
Evet, buna ben de katılıyorum.
Ne yapacağım? Nasıl gireceğim? Hani bu adamlar zaten oynuyor. Ya bu adamlar bayağıdır oynuyor. Ben bu oyunu şimdi aldım. Nasıl bu adamlarla kapışacağım? Ya bunun, bunun için kendimi kasmam falan.
Niye düzgün matchmaking sistemi olan oyunlarda hep yeni başlayanlarla oynuyorsun? O da mı rahatsız ediyor seni?
Yani ben şu noktaya kadar.
Ya da hep o artık bir kere dayak yemiş, hangi online oyunu oynasa artık o psikolojide mi oluyorsun?
İşte evet.
Yani.
Biraz öyle. Ben de Team Fortress'ta en son kompetitif oynadığım oyun oydu. Ee, beraber oynadık.
Beraber oynadık.
<laughs> Beraber birebir oynamışlar kimseyle.
Ee, üç yüz saat falan oynadık.
üç yüz bayağı oynadık yani.
Bayağı oynadık. Ondan sonra hani o oyunu iyi oynamaya başladım ama o yeteneği aktaramıyorsun. Bir noktaya kadar aktarabiliyorsun.
Bir de çok özür diliyorum bölüyorum ama orada şöyle bir durum var. Senden daha fazla zamanı olan
Her zaman birileri var.
Aynen.
seni yeniyor ya.
Evet.
Ben onu sevmiyorum. Yani skill based değil gibi geliyor bana. Tabii ki bir yerde
Aynen.
Ha, en yetenekli benim diyorsun.
belli bir beceri var.
<laughs>
<laughs> Kabul etmiyorum yeteneksiz olduğunu. Yani e, mutlaka e, senden daha fazla vakit harcadıysa seni yeniyor o tarz oyunlarda.
Aynen öyle.
Her zaman biri vardır öyle. En
Alıştığı için.
Mesela MOBA'larda şey olur, karakter açman gerekiyor.
iyisi olamak çok zor bir oyunda.
Daha fazla zaman olan daha fazla maç yapıyor.
Evet. Ya aklınla yenemiyorsun çoğu zaman.
Yenilse bile daha fazla karakter açabiliyor. Ben elimde üç karakter var. Adamın otuz karakteri var. Ya ne yapacağım?
O yüzden sadece FIFA oynuyorum. Yani on birler belli, takım hatları belli.
Ben o yüzden spor da sevmiyorum.
<laughs> Evet, tabii o ayrı bir bakış açısı yani canım.
<laughs>
Tunca, sende ne var?
Ya ben spesifik bir türü vermeden genel olarak online oyunları sevmiyorum diyebilirim.
Neden?
Ya neden? Ee, birincisi ben biraz bireysel olarak bakıyorum oyunlara. Ya benim için bireysel bir deneyim. Ben single player'cıyım biraz. Yani başkasıyla oynayacaksam da yanımda oturan arkadaşlarımla oynamak isterim. Yani adam yanımda otursun. Başka bir yerde kulaklıkla konuşayım istemiyorum ben.
Anladım.
Onun dışında bir de online oyunlarda bitmiyor yani. Ben Oyun bir yerden sonra artık bitsin istiyorum. Çok fazla yatırım yapmak istemiyorum bir oyuna. Yani bütün hayat hayatın ona akıyor.
<laughs> Bit lan artık yeter.
Çünkü hakikaten zaman ayırman gerekiyor bir de.
Aynen, bir son görmek gerekiyor yani. Bir kapanış olması gerekiyor.
Evet evet ya bir şey bitmeli yani.
Ben de burada sana katılıyorum. Online oyunlarda bende de aynı şey var. Ee, yani online oyun oynuyorum ama hani hiç oyun oynayamadığım zamanlarda hani başka yeni oyun yoksa eğer oynadığım bir oyun oluyor. Yani ilk tercihim olmuyor. Online oyundaki rekabet hissi de tatminkar, güzel bir his aslında. Ama yani o hakikaten zaman ayırıyorsun ve bir şey görmüyorsun ya, yani yeni bir şey görmek istiyor insan.
Evet.
Yeni bir ilerleyiş, yeni bir yapı, hikayede bir şey, sana bir şey katsın istiyorsun bir noktada. Sanki sana bir şey katma olayı biraz e, en azından duygu anlamında online oyunlarda eksik kalıyormuş gibi geldiğinden dolayı e, kötü bir single player oyunu bile tercih edebiliyorum bazen online bir oyuna yani. Ben onun dışında bir şey ekleyeyim. Sevmediğim bir başka tür J R P G. Sevmedim demeyeyim ama
Hayda.
Hayda.
evet burada
<laughs>
Hayda.
Nasıl ya?
Çok, çok yanlış ortam.
evet, çok yanlış bir ortamda söylüyorum. J R P G neden sevmiyorum? Aslında şundan dolayı biraz Japonlardan sıkıldım.
Bir dakika, bu talihsiz açıklama.
Şununla alakalı, hayır. Japon kültüründen sıkılmamın sebebi şu. Şimdi anime çok seyreden bir insanım. Manga da okuyorum. Yani ve Japonların belli bir ışıldık, ışıltılı, belli karakterleri olan bir kültürü var. Yani çok iyi kız. Ee, böyle biraz tatlış iyi kız. Böyle biraz erkek. Böyle minyon ama hani insanları alabilir falan. Ya belli çizilmiş.
Bütün animeleri <laughs> anlattın galiba.
He. Ya, evet yani Japon karakter.
Ama bir dakika, şimdi Batı dünyasında da belli çizilmiş şeyler oynuyor.
Evet.
Sadece orada değil.
Evet ama zaten yo hayır,
Oradan nefret etmiyorsun ama bundan mı ediyorsun?
Ama Japonlarda daha köşe.
ondan nefret etmiyorum. Bak Japonlar
Yani bu köşeler çok belli.
Tamam.
Japonlardan nefret ediyorum demiyorum zaten.
Ha, Japonlardan
Japonlardan nefret... Hayır.
<laughs>
J R P G neden sevmiyorum? Japon oyunlarını oynuyorum. Kojima'nın yaptığı her oyunu bayıla bayıla oynadım yani. Bir sürü oynadığım Japon oyunu da var.
evet.
J R P G'yi anlatacağım sadece.
Yok, Japonlardan sıkıldım gibi bir giriş yaptın ya.
Ya orada Japonya'nın hikaye anlatım... Hollywood'dan da sıkıldım canım. O, o da benzer bir şey yani aslında.
Evet.
Hollywood'da beni bayıyor gerçekten şu an <laughs> seyrettiğim zamanlar yani. E, J R P G'de genelde bir hikaye girişi olur ya. O hikaye girişleri beni bazen artık koparıyor. Yani biliyorum çok iyi bir hikayesi var. Eminim yani oynarken de Final Fantasy on beş mesela çok severek oynamıştım. Ama J R P G der miyiz Final Fantasy'ye? Hani biraz daha real time...
Evet, çok çok Amerikan havalı.
Yani J R P G deyince benim aklıma gelen şey sıra tabanlı dövüş sisteminden bahsediyorum ben daha çok yani. Orada o hikayeyi verirken eğer bir iki karakter beni artık irite etmeye başladıysa hani artık yeter, daha önce gördüğüm bin beş yüz... Çünkü J R P G'ler hikaye tabanlı oyunlar. Yani e, R P G'lerin hepsi hikaye tabanlı olduğu için hikayedeki karakterler önemli. Mesela Witcher üç de R P G ama hani Geralt'ı gördüğün anda ulan bu adam bir şey anlatsa dinlerim kafasına giriyorsun. Yani J R P G'de böyle bazen itici geliyor bana karakterlerin net çizgilerle çizilmiş olması ve o böyle beni koparıyor. Tamam bu çok iyi, bu çok kötü, bunların hepsi çok süper. Yani orada çünkü J R P G'de hikaye kritik bir şey.
Ya şeye katılırım. Tiplerine ben de bayılmıyorum. Abidik gubidik tip tip herifler yani. <laughs> Ama hani hikaye ve karakterin için yani karakterin kendisini sevebiliyorum oynadığımda.
Zaten işte ben biliyorum ki karakter çok yüzeysel bir karakterle derinleşiyor karakterler J R P G'lerde.
Tipine takılmıyorum.
Animelerde de derinleşiyor, mangalarda da derinleşiyor. Karakterler hep derinleşiyor. Sadece ilk gördüğün anda öyle hatları var ki yani daha önce gördüğüm bir karaktere çok benzer geliyor bana genel olarak yani. Bu beni bir soğutuyor. İkinci şey de J R P G'den böyle biraz haz etmememin sebebi dövüş sisteminin sıra tabanlı olması. Ben sıra tabanlı dövüş sistemini çok sevmiyorum.
Evet.
Taktiksel olarak evet bir şeyler yapıyorsun ama e, eylem olarak ben aksiyon hissiyatını alamıyorum ki zaten vaat etmiyor J R P G. Yani tamamıyla benim şeyim. Hani J R P G türünü suçlamıyorum yani. Bu benim oyuncu olarak e, yanlış bir bakış açımdan kaynaklanan bir durum yani. O yüzden bir noktadan sonra mesela Persona'yı çok oynadım ama bitirecek kadar Oynamadım. Hani bir noktadan sonra koptum. Tamam, sakin ol. Final Fantasy on üçü mesela çok oynadım. Bitirdim mi? Bitirmedim. Hani bayağı oynadım yani. Final Fantasy yediyi böyle hani o dönem hiç ilgim yoktu zaten J R P G'lere. Çok fazla oynayamadım. Oynadım ve sevdiğim J R P G oyunları var ama biraz işte zaman ve böyle vakit ayırmam gerekiyor sevebilmem için. Şu anda o vakit ayıramadığım için biraz böyle soğuk geliyor bana. O durum o yüzden F F yedinin real time aksiyona dönmüş olması benim için olumlu bir şey. Benim gibi Batı oyuncuları için. <laughs> Sizin gibi uzak doğular için bilmiyorum ama <laughs> e, Batı'nın evladı olarak <laughs> benim için e, hoş bir gelişme olabilir yani deyip Boğaç'a dönüyorum.
Batı'nın evladı.
Evet, öncelikle hayatımda dinlediğim en kötü on dakikaydı.
Gömücen gibi.
<laughs> Böyle e, yani misafir olmasak falan böyle abartıyorum. Yok, şeye çok katılıyorum. E, hikaye konusunda J R P G'ler belli bir kalıpta kaldılar. Doğru söylüyorsun. Ama e, orada <laughs> sıra tabanlıya katılmıyorum ama o bir şey
Tabii tercih
Ben
e, tercih
meselesi.
orada katılırım mesela.
meselesi. Tercih meselesi. Yani onu seversin, <laughs> sevmezsin. E, fakat bunun çok iyi örnekleri olduğu gibi çok kötü örneklerini ben de oynadım, ben de bitirmedim. Şimdi burada isim vermeyeyim, rencide etmeyeyim. İzliyorlardır <laughs> sevgili Japon dostlarımız. E, ama iyilerinin de yani başka hiçbir oyun türünün vaat etmediği bir şey vaat ettiğini düşünüyorum. O yüzden bence en iyi hikayeler zaten oralardan çıkıyor.
Tabii ki de. Evet.
Ama e, katılıyorum yani öyle bir saldırı gerçekleştirmeyeceğim.
<laughs> Oh, iyi rahatladım.
<laughs> Personayı bitirmediğine inanamıyorum ama.
Peki. <laughs> Senin sevmediğin.
E, ben e, açık dünya oyunlarında
Abi böyle bir şey olmaz ya. Söyle söyle. Hadi söyle. Batılı oyuncular.
e, ama senin söylediğin şeyle aynı sebepten dolayı zamanım e, o kadar fazla e, o oyuna bazen ayıramıyorum.
Evet. Tahmin ediyorum.
Ayıramadıkça da bir şeyleri arkamda bırakarak main quest'te ilerlemek mesela beni kötü hissettiriyor. Yani bir sürü hikaye var, bir
Bana da aynısı oluyor.
Evet.
sürü side mission var.
Evet, katılıyorum.
Benim bunları hepsini oynamam lazım. Yani geride bir şey bırakmamam lazım diyorum ama bırakmak zorunda kalıyorum. Bu da beni mutsuz ediyor. Ya şimdi açacağım gene üç saat dört saat oynamak zorunda kalacağım mantığıyla hiç açmıyorsun. Aslında oynamak istiyorsun o açık dünya oyununu ama açmıyorsun.
Evet.
Öyle bir seviyeye geliyor.
Ben de şeye uyuz oluyorum o yüzden. Aynı hissiyat bende de var. Side mission yapmalıyım. Çünkü hani oyunda var. Diğer türlü karakterim gelişemez.
Evet.
Bazı şeyleri göremem. Bir şeyler olur.
Evet.
Hikayelerini falan. Bir de side mission'lar kötü olunca o oyuna bir
Evet.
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 sövesim geliyor. Ulan zaman harcıyorsun.
Evet.
Koyma hiç bari yani oyuna.
Üç
Yani ben
Bakalım.
tane çiçek topla gibi. Yani bu, bu
Heh.
evet, onu bir tek Witcher üçte yaşamadım diye
artık.
Evet.
iddialı bir şey söyleyebilirim. Onun dışında her oyunda bence Skyrim'de bile e, yan görevler şeydi, sıkıyordu bir müddet sonra.
Ben Skyrim'de de yaşamadım diye bunu.
Bir de grinding yapman gerekiyor bu tarz oyunlarda.
Ama yan görevleri çok fazlaydı Skyrim'in. Ondan olabilir.
Olabilir belki ya ben mesela orada şey şey de beni e, çok konudan e, sapıyoruz biraz ama ben büyücü olarak oynuyordum ben. Orada işte bir tane büyücüyle karşılaşmıştık. White Run'da sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Şeyde işte büyücüler guild'ı var, oraya git. Oradaki Archmage sana yardım eder dedi. Ben de gittim. Sonra onun görevlerini yaptım. Ben Archmage oldum. Archmage kıyafetiyle dolaşıyordum. Gene Whiterun'a geldim. Aa aynı büyücü, bir selam verin dedi. Orada işte Mage guild'ı var. Oraya git Archmage yardım. Ulan benim ben ben oldum ya.
Ama Skyrim'lerin tüm Elder Scrolls oyunlarında o geyik vardı böyle. Thief Guild'in başı olursun.
Evet abi.
Böyle şövalyelerin başı olursun falan böyle. Oo hoş geldin, bir şeyler ister misin falan.
Kimse seni... Evet.
Yeni çocuk falan derdi.
<laughs> Yeni çocuk falan. Lan tokatlarım seni, kovarım bir oyuncudan. Ne yeni çocuğu lan?
Aynen öyle.
O efsane zaten, klasiktir canım.
Thief Guild'inin de bölümlerini bitirdim. Orada da bir böyle barmen gibi bir şey var. O barmen de şey yapıyor.
Evet.
Ben burada yenileri sevmem. Ne istiyorsan çabuk söyle falan diye. <laughs> Shop yapıyorsun. Guild'in başına geçiyor. Ben burada yenileri sevmem. Atarım ulan seni buradan. Sen kimsin yani? Yani Skyrim'de ona çok sinir olmuştum.
Evet, ona ben de sinir oluyorum canım.
Ee, dediğim gibi açık dünya olarak özetleyebilirim.
Peki.
Vallahi ben spor oyunlarına biraz çatacağım.
<laughs>
<laughs> Ben beceremiyorum.
Falan diye böyle her şey kızıyor.
Biraz da onunla ilgili. Beceremiyorum yani hiçbir şekilde.
Ama bir dakika, normalde spor taraftarı mısın yani, izler misin spor?
Değil.
Değil.
O, o zaman normal, o zaman gerçekten normal bir şey yani canım.
Ha tamam o zaman direkt yani.
Ya ama FIFA doksan yediyi çok severek oynamıştım mesela.
Ama o zaman daha...
<laughs> Ne oldu falan.
<laughs> Ah ne oldu o çocuğa
<laughs>
O zamanlar.
be?
Ne oldu?
Ya.
O Buğra nerelerde şimdi?
<laughs> Şimdi o Buğra geliyor. Hoş geldin o Buğra diye.
Şuradan bir fotoğrafı geliyor.
Hayır şöyle bir şey var. E, spor oyunları o dönem tabii FIFA doksan yedi yeni gelmiştir sana. Yani daha önce oynamadığın bir oyun dinamiğidir ama spor oyunları sevmeyen pek çok insan zaten futbol oyunlarıyla aşina, ya hiçbir spor oyunuyla aşina olmuyor yani.
<laughs> Tabii ki. Aynen.
Yani normal bir şey.
Ve hiçbirini, hiçbirini oynayamıyorum. Oynayamadığım için de sevemiyorum.
Ya bir de genellikle gerçekle de bağlantılı gidiyor zaten onlar.
İlgim de olmuyor.
Yani tuttuğun takımla bir şeyler yapmak istiyorsun falan genelde.
Düşünce simülasyon oyunlarını falan sevmiyorum ben ya. <laughs> Simülasyon oyunlarını.
Ben, ben de simülasyon türü bu arada benim de bir sonraki türüm aslında. Simülasyon oyunlarının hiçbirini çok fazla sevmiyorum. Çünkü hiçbiri o kadar mesela Euro Truck Simulator çok fazla fan base'i var ama mesela ben tır kullanmayı sevmiyorum.
Evet. Evet.
Yani hani gerçekte de ilgim yok yani tır kullanmaya.
Ya ben oyunların biraz daha böyle büyülü, hani çok olamayacağım bir şey. Ben büyücü olamayacağım.
Fantastik.
Büyücü olabileyim.
Ben tır şoförü olamayacağım mesela.
Evet.
Onu biliyorum <laughs> hayatta, o yüzden.
<laughs> Ben tır şoförü olacağım. <laughs>
Şey... <laughs>
Ama istesem olabilirim. Niye şimdi bunun oyununu oynayayım?
Bir şey söyleyeyim mi sana? Ah olursun. <laughs>
<laughs> Bence de olamazsın.
Olacağım falan diye bir daha geldiğimde <laughs> tırla geliyor.
Tır şoförü olarak geliyor. Yani mesela uçak. Ha, ta- tamam tır şoförü oldun. Hani pilot. Hani kaçımız pilot olabiliriz yani?
Evet.
Evet.
Ki bayağı da para alıyorlar yani. İyi <laughs>
Bayağı. <laughs> Sen ne diyorsun falan diyor.
Sen ne diyorsun?
Ya abi bak ben bir tane var falan oraya gidiyorum muhabbet.
Benim T L'de amcam çalışıyor. Var ya üf. Ee, yani orada mesela Flight Simulator'lar falan devreye giriyor ve oynayan çok olgun da bir kitlesi var bu e, oyunların yani.
Evet. Evet evet.
Ama tabii
Genelde olgun oluyor zaten o kitle ya.
Bayağı şey şey duymuştum. Flight Simulator'da bayağı uçuşları var.
Evet evet bayağı
Tabii tabii.
Şeyleri var böyle.
konuşuyorlar. Kuleleri falan
Uçuyorlar.
Birebir
var yani.
Aynen.
ya baya.
İnanılmaz bir şey.
Bayağı kafayı yemişler lan bunlar.
<laughs> O güzel işte.
<laughs> Gömüyoruz böyle adamları.
O güzel bir olay.
Ya o biraz aslında M M O R P G kafasında hani rol yapma işine giriyor.
Aynen. Aynen. F R P'ye giriyor falan biraz daha.
Evet, evet. Peki.
M M O derken bir sürü uçak eee <laughs>
<laughs> Evet. Uçak
<laughs>
böyle.
oluyorsun abi oyunda falan.
Yok, role play yapmak anlamında demiştim aslında ben yani.
Anladım.
Ee, saçma sapan benim cümlelerimi çarpıtmazsa.
Bu bu sen niye saldırıyorsun?
<laughs>
Abi bitirmemiş ben şeyleri.
Ne yapıyorsun oğlum diye.
Seni bıçaklayacağım. <laughs> Tunca.
Evet, ben yarış oyunlarını sevmiyorum ama aslında demin konuştuğumuz gibi ben de arabaya hiç ilgisi olan biri değilim. Yani hiç araba ku- ehliyetim var sadece o kadar yani.
<laughs> Nasıl oluyor onu da anlamadım.
Hiç arabalarla.
Ee, ehliyet sınav sistemini de değerlendirmek lazım. Adam hiç araba kullanmadı.
Ama benim de aynı.
Hayır bak bir de işin işin garibi ehliyet sınavına değil sınav öncesinde ehliyet kursuna gittiğim ilk gün bana bir kullandırdı.
Benim de
Sen önceden kullanıyordun galiba falan dedi. Hani o kadar da basit geldi.
Ha, doğuştan bir...
Doğuştan bir şoför yeteneği var aslında.
Belki de yetenekliymişsin ama işte.
Belki de Fast and Furious yanımızda ama haberimiz yok.
Değil mi? <laughs> Ama işin garibi bir de ben küçükken bütün arabaların ikinci el fiyatlarını ezbere biliyordum.
<laughs>
İkinci el ve sıfır fiyatları.
Bu nasıl bir...
Çok garip bir hikaye oluyor abi bu.
Ha, sebebi eve gelen gazetelerde bir araba eki vardı. O küçük işsizlik. <laughs> Ona bakıp ezberliyordum. Muhabbet oldu mu bir yerde muhabbet oldu mu hemen devreye giriyordum. O işte sıfırı yirmi lira falan.
<laughs> Onu onun pazarı çok yoğun falan.
One...
<laughs> yedi yaşında böyle.
Allah Allah.
<laughs> Tornacıda oturuyor.
Ama hiç alakam yok araba.
Çok güzel. Çok enteresan bir hani araba hiç sevmiyorum araba deyip böyle fiyatları ezbere bilip ehliyeti böyle geçip falan gerçekten enteresan bir hikaye.
Evet Tunca, e, tabii bu da senin neden yarış oyunlarını sevmediğini özetleyen bir şey oldu. Ben de yarış oyunları çok aram yoktur ama sevmiyor demeyeyim. Oynarım yani yarış oyunları geldiği zaman e, sadece.
Ha bak şey yarış oynarım. Mario Kart falan gibi ya da Crash Team Racing.
Daha
Onları
Evet,
eğlenceli yani.
seviyorum.
onları ben de seviyorum.
Onlar kart racing daha farklı.
Peki benim başka öyle çok sevmediğim, ya bu da bu arada o kadar riskli bir video ki her, yani büyük ihtimal tüm türlerin aşığı olan insanlar şu an bizi izliyor ve hiçbiriyle bağ kurabileceğimiz bir şey söylemedik. Herkesten nefret topladık. O yüzden sizleri yem olarak buradaki kişiyi çıkarttık.
Evet.
Yani var mı başka toplumun tepkisini çekecek bir sevmediğin tür?
Bizim üzerimizden yürüyebilirsiniz. Ee, Valla MOBA diyeceğim.
Evet
MOBA'ya
Ee,
katılıyorum.
Online.
katılıyorum.
<laughs>
çünkü hem beceremiyorum, biraz önce söylediğimiz online kompetitif e, dediğimiz duruma o da giriyor.
<laughs> Becerememeniz.
Senden daha fazla zamanı olan e, senden daha iyi oynuyor otomatikman. E, zaten çok fazla girip denediğim bir tür değil.
Ya bu her şey için böyle.
Ama MOBA'nın
Yapabileceğim bir şey yok ki.
Ya bütün multiplayer için
ekstra bir de şeyi var.
Bu zaten senin için bu bir eleştirel bir şey mi yoksa bu hani gerçek hayatın bir gerçeği olarak kabul edip hani o yüzden sevmedim dediğim bir şey mi?
olabilir aslında. Ya şöyle ben ben aslında ya ben e, büyümek istemeyen bir insanım.
Yoksa eleştiriyor musun bu durumu yani?
Bilmiyorum, zaten oyunla ilgilenen herkes genelde onu söyleyebilir.
Evet.
Ve büyüdüğün için zamanın azalıyor ve senden daha fazla zamanı olan çocuklara bir kıl oluyorsun otomatikman.
Ha bir koymaya başlıyor insanı. <laughs>
Yani oyun oynamak, ben mesela çocukken hep şey düşünürdüm. Ulan keşke büyüsem de istediğim gibi oyun oynayabilsem. Tam tersiymiş. Ve şimdi o
Evet.
Ah ah.
günlerden bir <laughs>
Kliple beraber.
o yüzden MOBA'yı da ona dahil edebilirim yani.
MOBA'nın ekstra bir de şeyi var ama. Ee, yaptığın şeyler bir dahaki oyuna geçmiyor. Yani boşuna çalışmış gibi <laughs> oluyorsun. Beni o üzüyor mesela.
Maçlık yani. Mesela ama C S G O'da öyle değil mi? Ya tabii bir rank sistemi var yani bir şeye
Yani renk sistemi var onda.
Evet o
çıkıyorsun ama karakter geliştirmek diye bir şey yok.
evet yok.
Yani tam olarak yok aslında anladığım kadarıyla.
İşte R P G elementinin orada kesilmesi beni üzüyor. Ben daha uzun olsa yani belki.
Hmm. Sen M M O R P G'ler o zaman senin için daha belki sıcak bakabileceğin bir şey olacak.
Evet, daha sıcak baktığım bir şey ama o da zaman işte orada ben de Boğaç'a katılıyorum.
Ama da çok artık...
Zaman yüzünden olmuyor.
Ya bir, bir de bir sanki oyunla senin aranda bir bağ kurulması gerekiyor. Ve ben o bağın e, MOBA'larda ya da böyle sadece online kompetitif olan oyunlarda organik olduğunu
Evet, kurulmadı.
Evet.
düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum.
Yani bir hikaye ya da bir karakterle bir bağ kuramadığın için orada dediğin gibi karakterini geliştiremiyorsun. Değiştiriyorsun hatta. Tek bir karakterle
Aynen.
Yani
Full MOBA oynayan var mı bilmiyorum. Hep değiştiriyorsundur herhalde
ya ama
Bir de MOBA'daki karakterlerin hikayelerini bilen
yani map'e göre falan.
hayır.
insan sayısı da çok fazla olmayabilir mesela.
Bir de şöyle bir şey var.
Bilmiyorum, emin değilim tabii.
Karakter özel de değil. Yani hani kendini özel de hissetmiyorsun.
Evet.
Yani çünkü karşında aynı karakteri, hani karşında senin karakterini bir sonraki maçta alıp kullanan bir insan var.
Evet.
Belki o hakikaten organik bir bağ kurmayabiliyor.
Evet.
Tüm oyunlarda hocam Uncharted'da sadece ben Nathan Drake olmuyorum yani ama en azından karşımda başka Nathan Drake'ler görmediğim için bir bağ kurabiliyorum orada.
Evet, bir bağ kurabiliyorsun o hikayeyi.
M M O R P G'de zaten karakter.
Online'ı dışında, <laughs> online'da bayağı görülüyor.
Sen on, online
<laughs> Ama Nathan Drake'ler ve diğer insanlar olarak oynuyorsun.
Herkes Nathan dedi. Evet.
Bandanalı Nathan Drake.
Ben direkt Sullivan'ım ya orada.
<laughs> Takımlı Nathan Drake.
Ya online saymıyorum tabii. Single player konuşuyorum.
Evet.
Online oyun mesela Uncharted sadece online bir oyun olsaydı onunla da bağ kuramazdım yüzde doksan
Evet.
Tabii aynen öyle bence de.
e, bir şekilde. Evet, o zaman var mı ekleyeceğiniz bir şey peki? Buğra, senin var mı daha? Kendini bitirmek için söylemek istediğin bir tür. <laughs>
Ve en sevilen şeyleri beğenmiyorum.
Ben yeterince bitirdim ikimizi.
Var bakalım.
E, spor dedin, T P S diyebilirsin, aksiyon macera diyebilirsin.
Spor dedim, evet. Evet, evet. Ben oyunları sevmiyorum falan diye.
<laughs> Zaten bu videonun ilk yorumu büyük ihtimal neden oyunları sevmiyorsunuz? <laughs> E, o zaman niye buradasınız e, olabilir. E, sevdiğimiz tabii ki de yani pek çok şey var. Bunlar sadece ya mesela bu türlerine hiçbirine kapalıyım diyemem ben. J R P G'de tamamen kapalıyım demek haksızlık olur.
Ya, aynen.
Oynadım çünkü J R P G oyunu. Oynarım da yani hala. Çünkü yarın bir gün yakalanırım J R P G oynarken <laughs> yalancı konumuna düşmeyeyim. Sadece ilk etapta hani benim için eksi olan hani e, dikkatimi çekmesi için biraz daha efor sarf etmem gereken oyunlar bunların çoğu.
Emin misin tekrar o konuya girmek istediğine?
<laughs>
Değilim. Ama senin için öyledir herhalde. Yani hiçbir açık dünya oyunu.
İki, katılıyorum, şaka yaptım aynen. Hı hı.
Ha, onu söyleyeyim mi?
Yok, J R P G görüşlerine de katılıyorum ya. Doğru.
G T A altı mesela oynamam diye bir şey yoktur herhalde.
Yok. Yok.
Oynarsın yani çıkınca.
Yani
Göreceğim. Fotoğrafları bekliyorum. <laughs> G T A altı oynarken şöyle bir poz verirsen sevinirim. <laughs> O zaman efendim bizden şimdi bu kadar diyelim. Bu arada sizin sohbetinizi doymayanlar için ee, nasıl insanlar bilmiyorum. Doymaları lazım gerçi ama <laughs> sizleri nereden
<laughs> yeter bence de.
Yeter yani.
<laughs> sizleri nereden takip edebilir arkadaşlarımız?
Ee, Enchanted Deer'da e, yayınlar yapıyoruz Twitch'te.
Twitch'te.
YouTube kanalımız biraz boş ama oraya da uğrayabilirsiniz. Bunun dışında arada PlayStation Türkiye YouTube hesabında da rastlayabilirsiniz bizlere.
Evet. Evet. Educate Deer'da da farklı işlerini görebilirsiniz bu arada.
Oradan da. Oradan da evet, bu buraya rastlamayacaksınız ama işlerine rastlayacaksınız.
<laughs> En azından yani bence de çok daha iyi yani.
Ki daha iyi bence yani.
Seni canlı görmek de.
Kesinlikle.
Ben sen daha çok severdim seni mesela. İzlediğim zamanlarda yakından tanıdıktan sonra ha bu muymuş lan dedim yani. <laughs> Yo yo, çok sevdiğimiz iki insanla beraberdik bugün. Ay Tunca da var. Üç insan. Ben dört insanla beraberdik bugün. Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Siz hangi kamera arkasında Orhun el salladı ben de varım diye. Orhun sen niye sohbet değilsin? Senin sevmediğin bir tür var mı? Buradan söyleyelim bu arada. Evet Orhun.
Mo ben MOBA MOBA. Ben de MOBA'ya katılıyorum.
Orhun MOBA diye buradan
İşte MOBA.
Evet.
bize destek oldu.
Eleştiriler oraya.
<laughs> Yani biz anlamadık.
Ben demedim ama. <laughs>
God damn it.
Yaşlı insanların sevmediği oyun MOBA.
Bayağı yaşlanmışlar, dört kişi böyle oturuyorlar.
<laughs> Direkt yaşlılar böyle.
Yani e, tabii her oyun güzeldir. Her oyun kaşınmazsa sevinirim. <laughs> MOBA dedikçe kaşınıyor da. Arkadaşım burada videoda olduğunu farkında değilsin galiba.
Ama sevmiyoruz diye. Ben, ben Persona'ya döneceğim. Bir bitsin kayıt diye.
<laughs> Sizden de yorumlarınızı bekliyoruz.
Bekliyorum.
Siz hangi türü neden sevmiyorsunuz? Ee, bizlere yorumlarda paylaşırsanız seviniriz efendim. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.